Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle e, fen bilgisi, sekizinci sınıf fen bilgisi birinci ünite olan mevsimler ve iklimden bir soru çözeceğiz. Her yıl mutlaka mevsimler ve iklimden buna benzer bir soru kesinlikle geliyor arkadaşlar. O yüzden bu soruları dikkatli çözmemiz gerekiyor. Ben ilk etapta hemen yarım küreleri yerleştiriyorum. Kuzey yarımküre ve güney yarımküre olmak üzere hepsi için geçerli bu ve önemli olan tarihleri yazıyorum. yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık ve son olarak da yirmi üç pardon yirmi bir Mart tarihini yazıyorum. Şimdi bizim şurada bilmemiz gereken şey, iki yarım kürede aynı tarihte iki farklı mevsim yaşandı. Yani yirmi bir Haziran'da kuzey yarım kürede, bizim ülkemizde kuzey yarım kürede olduğuna göre kendimize göre ne yapabiliriz? Bunu aklımızda tutabiliriz. Kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran yaz başlangıcıdır. O zaman güney yarımkürede kıştır diyeceğiz. Buna göre mevsimler değişecek. Bizde sonbahar, onlarda ilkbahar. Bizde kış, onlarda yaz. Bizde ilkbahar, onlarda sonbahar olacak arkadaşlar. Bu bilgiye göre aslında soruyu çözeceğiz. Buradaki bilgide ne diyor? Yaz mevsimi başladığında diyor, bulunduğu yarımkürede güneş ışınları en dik açıyla alır diyor. Ve soruda benden ne istiyor? Dünyanın güneş etrafındaki hareketi sırasında konumları verilmiş. Birinci konumdan ikinci konuma ve ikinci konumdan üçüncü konuma geçerken, yani birden ikiye geçerken ve ikiden üçe geçerken güneş ışınlarının geliş açısı kuzey ve güney yarımkürede hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar birden ikiye geçerken, yani kıştan, bizim yarımküremiz için konuşuyorum, kuzey yarımküre, kıştan ilkbahara geçerken arkadaşlar ne olacak? Güneşin geliş açısı bizde kuzey yarımkürede artarken diğer yarımkürede tam tersi olacak. Ne olacak? Azalacak. Çünkü onlar yazdan sonbahara doğru geliyor. İkinci konumdan üçüncü konuma geçerken de kuzey yarımküre ilkbahardan yaza doğru geçtiği için yine ne olacak? Artacak arkadaşlar. Güney yarımkürede sonbahardan kışa geçtiği için onlarda da yine azalacak. Yani şunu bilmemiz gerekiyor. Kuzey yarımkürede hangi mevsimse güney yarımkürede tam tersi. Yani bizde yazken onlarda kış gibi. Buradan baktığımız zaman sorunun cevabının D seçeneği olduğunu rahatlıkla bulabiliriz.